Evet, eylemsizlik kuvvetiyle devam ediyoruz. Eylemsizliği Newton hareket yasalarında söylemiştik. Burada biraz daha ayrıntılı işleyeceğiz. Şimdi eylemsizlik kuvvetini şöyle kodlayın. Hızlanmalarda eylemsizlik hareket yönüne ters yöndedir. Yavaşlamalarda da hareket yönüyle aynı yöndedir. Mesela arabanın içerisinde araba normal seyrinde devam ederken birden hızlanmaya başladığında siz geriye doğru hareket edersiniz. Daha sonra yavaşlamada da şöyle olacak. Arabanın içerisinde yine araba normal seyrinde devam ederken birden yavaşlamaya başladı. Yani bir aniden frene bastı. Frene basarsa siz öne doğru hareket edersiniz. Yani şurada hızlanma söz konusu. Araba öne doğru hızlanırken siz geriye doğru gittiniz. Araba öne doğru yavaşlarken siz öne doğru gittiniz. Yani hızlanmalarda eylemsizlik ters yönde, yavaşlamalarda eylemsizlik aynı yönde. Yani bunu bu şekilde kodlarsanız iyi olur. Mesela burada aracın üzerinde M kütleli cisim koymuşuz. Aracın hareket yönü de sağa doğru ve sağa doğru hızlandığını söylüyor. Bu cisim sağa doğru hızlanırsa eğer M kütleli cismin eylemsizliği sola doğru olacak. Çünkü hızlanmalarda eylemsizlik ters yönlüdür. Hareket yönüne terstir. Buraya geldiğimiz zaman işte aracın üzerinde M kütleli cisim var ve hareket yönü sağa doğru ve bunun yavaşladığını söylüyor. Yavaşlama varsa yavaşlamada eylemsizlik hareket yönüyle aynı yönde. Yani eylemsizlik M kütleli cismi etki eden eylemsizlik de sağa doğru olacak. Burada eylemsizliğin farklı bir formülü yok. F eylemsizliği de yine M çarpı A'dan bularak soruyu çözmüş olacağız. Evet, asansör. Asansörde de yine aynı şekilde eylemsizlikle yapacağız bunları da. İşte asansörün içerisine iple M kütleli tavana bağlayarak M kütleli bir cisim asılmış. Burada bu cismin aşağıya doğru bir ağırlığı var zaten mg. Bunu bir yazıyorsunuz. Sonra bu M kütleli cisme, yani asansöre bakarsak öncelikle asansör A ivmesiyle yukarı doğru hızlanıyor. Şimdi yukarı doğru hızlanıyorsa o zaman eylemsizlik aşağıya doğrudur. Ters yönde olacak. Yani buna etki eden eylemsizliği de aşağı doğru yazıyorsunuz. O zaman burada fiziğin temel kuralına göre yukarı çek, yani sistem bu şekilde dengede kaldıysa yukarı çeken kuvvetler aşağı çeken kuvvetlere eşit olacak. Yani T eşittir mg artı F eylemsizlik diyeceğiz. Zaten F eylemsizliği de M çarpı A'dan buluyoruz. Böyle yazıp T ip gerilmesini bu şekilde bulabilirsiniz. Sonra asansör A ivmesiyle aşağı doğru hızlanıyor diyor. Şimdi üzerine etki eden kuvvetleri yazalım. Öncelikle bunun bir kendi ağırlığı var zaten. Sonra bu aşağıya doğru hızlanıyorsa o zaman eylemsizlik hareket yönüne ters yönde olacak. Yani yukarıya doğru da eylemsizlik kuvveti var. Yukarı çeken kuvvetler aşağı çeken kuvvetlere eşittir diyoruz. F eylemsizlik artı T eşittir mg olacak. Buradan T'yi sorarsa bize mg eksi F eylemsizlik, yani eylemsizlik de ma olduğu için bu şekilde bulabiliriz T'yi.
Asansör A ivmesiyle yukarı doğru yavaşlıyor diyor bu sefer. Şimdi yukarı doğru yavaşlıyorsa eylemsizlik bununla aynı yönde olacak o zaman. Öncelikle bir şunu bir yazalım. F eylemsizlik yukarı doğru. Bunun aşağıya doğru ağırlığı var. Mg. Yukarı çekenler aşağı çekenler eşittir diyeceğiz. T artı F eylemsizlik eşittir mg diyorsunuz. Buradan T'yi çekerek ya da size hangisini soruyorsa oradan bulabilirsiniz. Asansör A ivmesiyle aşağı doğru yavaşlıyor demiş. Yavaşlama varsa ve aynı yönde olacak o zaman eylemsizlik. Bu tarafa doğru F eylemsizlik var. Bu cismin aşağıya doğru ağırlığı var. Şuraya da T ip gerilmesi diyelim. Yukarı çekenler aşağı çekenler eşit olacak. Yani T eşittir mg artı F eylemsizlik diyerek buluyoruz. Evet arkadaşlar, eylemsizlik sorularıyla devam edelim. Başlangıçta durgun olan araç ok yönünde harekete başladığı anda kasasındaki sarkaç şekildeki gibi dengeleniyor. M kütleli cismin eylemsizlik ivmesini sormuş bize. Öncelikle bu ok yönünde hareket ediyor ve eylemsizlik ters yönde oluşmuş. Demek ki bu araç hızlanarak hareket ediyor diyebiliriz biz buna. Hızlanarak hareket ediyor ve M kütleli cisme etki eden kuvvetleri yazalım. Aşağıya doğru mg var ve eylemsizlik sola doğru oluşmuş. F eylemsizlik diyorsunuz ve böyle sorular, yani bileşke oluşturabileceğiniz sorularda buradaki T ip gerilmesini alın, buraya taşıyın arkadaşlar. Bütün soruları bu şekilde çözün. Burası 37 derece ise yönlü açılardan burası da 37 derece olur ve bunu oluşturduktan sonra da tanjant 37 değeriyle soruyu çözebilirsiniz. Tanjant 37 diyorsunuz ve tanjant karşı bölü komşu olduğu için şurada bir üçgeni oluşturalım. 37'nin karşı kenarı burası, yani F eylemsizlik. Komşu kenarı da mg. Bunu bu şekliyle yazıyoruz. Şimdi sin 37 ve cos 37 değerlerini soruda bize söyleyecek zaten. Sin 37 0,6, cos 37 de 0,8, sin bölü cos değeri de bize zaten tanjantı verecek. Buradan 3 bölü 4 bulmuş olacağız. Yani tanjant 37'nin değeri 3 bölü 4'tür. F eylemsizliği MA diye yazıyoruz. Ağırlıklı mg zaten. M'ler birbirine götürecek. İçler dışlar yapalım. Eylemsizlik ivmesini de buradan 3G bölü 4 olarak buluyoruz. M2 kütleli cismin dengede kalması için cisim ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısını sormuş. Şimdi burada araca F kuvveti uygulanıyor ve M kütleli cisim de dengede kalsın istiyoruz. Şimdi bu şekilde F kuvveti uygulanırsa eylemsizlik ters yönde olacak. Yani bu tarafa doğru F eylemsizlik olacak. Bunun aşağıya doğru bir ağırlığı var M2G kadar ve bu sistem aşağıya doğru inmek istediği için yukarıya doğru da F sürtünme oluşmuş olacak. Dengede kalabilmesi için ise F sürtünmenin M2G'ye eşit olması gerekiyor burada. Sürtünme kuvvetini açacak olursak K çarpı N eşittir M2G diyoruz ve burada tepki kuvveti zemine uygulanan dik kuvvettir. Yani eylemsizliktir. K çarpı F eylemsizlik eşittir M2G diyoruz. F eylemsizliği de MA diye yazacağız. Bunun M2 kütleli cismin eylemsizliği olduğu için de K çarpı M2 çarpı A diyoruz.
Sonra bunlar birbirini götürüyor. Sürtünme katsayısını G bölü A olarak buluyoruz. Şimdi bize sürtünme katsayısını veren ifadeyi sordu ama şıklarda bunu bulamayacaksınız büyük ihtimalle. Çünkü burada sistemin ivmesini de açmanız gerekiyor. Onu da net sisteme, yani büyük sisteme bakarak bulacağız. F eşittir MA diyoruz. Buraya uygulanan net kuvvet F'tir. F yerine F yazıyorum. Kütleye de M1 ve M2 uygulandığı için ortak kütleyi, toplam kütleyi almam lazım. M1 artı M2 çarpı A diyoruz. A'yı da buradan F bölü M1 artı M2 olarak buluyoruz. O zaman A'yı yerine yazacak olursak eğer, ters çevirip çarpalım alttakine, G M1 artı M2 bölü F oldu. Yani sürtünme katsayısını veren ifade budur. Gelelim diğer soruya. M kütleli cisim aracın önünde kaymadan durmaktadır diyor. Ve sürtünme katsayısının değerini vermiş. F kaç mg'dir diye sormuş. Burada M kütleli cisme etki eden kuvvetleri yazalım. Aşağıya doğru mg var. Yukarıya doğru sürtünme kuvveti var Fs. Bu tarafa doğru da eylemsizlik kuvveti var. Şimdi kaymadan durabilmesi için Fs'nin mg'ye eşit olması gerekiyor. Bunu da K çarpı N diye açacak olursak ve tepki kuvvetine de eylemsizliği yazacak olursak ne oluyor? FK eşittir F eylemsizlikte MA. M'ler birbirini götürüyor. K'yı G bölü A diye buluyoruz. Şimdi burada sistemin ivmesini de bulmamız gerekiyor. O yüzden F eşittir MA diyoruz. Buraya uygulanan net kuvvet F kadar. Toplam kütle 6M kadar çarpı A diyoruz. A'yı da buradan F bölü 6M olarak buluyoruz. Şimdi bu bulduğumuz A'yı burada yerine yazacağız ve K'nın değerini de zaten soruda vermiş 2 bölü 5 diye. K'nın yerine 2 bölü 5 yazıyorum. G bölü F bölü 6M diyoruz. Ters çevirip çarpalım. G 6M bölü F. Şunları götürelim. Burada 3 kaldı. F de o zaman 3 kere 5 15 mg olacak. Evet, şimdi asansör sorusu var. Asansör yukarıya doğru 5'lik ivmeyle hızlanıyor demiş. Yere göre ivmelerini soruyor bize bu cisimlerin. Şimdi burada da şöyle yapacağız. Bunun aşağıya doğru bir ağırlığı var zaten 20 Newton. Bunun da aşağı doğru ağırlığı var 30 Newton. Şimdi bunlar var zaten. Bir de bu asansör içerisinde olduğu için ve asansör yukarıya doğru hızlandığı için eylemsizlikler de aşağı doğru olacak. Yani bunun aşağıya doğru eması var. Bunun da aşağıya doğru eması var. Ters yönde eylemsizlik oluştu. Eylemsizlik kuvvetini de yazacak olursak 2 çarpı 5 dememiz lazım. Çünkü ivmeyi 5 vermiş. 2 çarpı 5'ten burayı bir de 10 bulmuş oluyoruz. Burayı da 3 çarpı 5'ten 15 bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla 1 numaralı kütlenin aşağıya doğru ağırlığı 20 artı 10'dan 30 Newton oluyor. 2'nin aşağıya doğru ağırlığı 30 artı 15'ten 45 Newton oluyor.
Şimdi aşağıya doğru 45 çekiyor, bir de 30 çekiyor. Şimdi bundan sonrasını normal sistemin içerisini çözelim. Ne var yani burada şimdi? 45 ve 30 ise eğer sistem 45'in olduğu yönde hareket edecek. F net eşittir M toplam çarpı A diyeceğiz ve sistemin ivmesini bulacağız. Net kuvvet ne kadar? 45 eksi 30 kadar. Toplam kütle 5 çarpı A diyoruz. Buradan 15 bölü 5'ten ivmeyi 3 buluyoruz. 15 bölü 5'ten 3 buluyoruz. Sistemin ivmesini 3 bulduk. Bundan sonrasında şimdi içerideki ivme 3. Bize ama yere göre ivmelerini soruyor. Onu bulmak için de ayrı ayrı bulacağız. 1 numaralı ve 2 numaralı kütlelere ayrı ayrı bakacağız. Şimdi burada şöyle yapacağız. Şimdi zaten ikisine de 5'lik ivme yukarıya doğru hareket etki ediyordu zaten. Yukarıya doğru 5'lik ivmeler var ikisinde de. Bizim bulduğumuz bu üçlük ivmeyi de şöyle kullanmamız gerekiyor. Şimdi 2 aşağıya doğru hareket ediyor, bir de yukarı doğru hareket ediyor sistemde. O zaman bu üçlük ivmeyle aşağı hareket ederken bu da üçlük ivmeyle yukarı hareket ediyor. Dolayısıyla yönleriyle birlikte yazacağız. Üçlük ivmeyle yukarı hareket ediyor. Bu da üçlük ivmeyle aşağı hareket ediyor. Yani şurayı topladığım zaman o zaman birincinin ivmesi 8 metre bölü saniye karedir. İkincinin ivmesi de ters olduğu için 2 metre bölü saniye karedir diyorsunuz. Yere göre ivmelerini bulmuş olduk. Şimdi geldik üst üste cisimlerde F kuvvetini soruyor. Burada bütün yüzeyler sürtünmeli ve sürtünme katsayısı 0,5'tir diyor. İki cismin birlikte hareket edebilmesi için F kuvveti en fazla kaç Newton olmalıdır diye sormuş. Şimdi bu soruda da şöyle yapacağız. Cisimler arasında da sürtünme var, burada da sürtünme var. Şimdi ayrı ayrı bir sürtünmeleri bulalım. Buraya Fs1 diyelim, buraya Fs2 diyelim. Önce bir onları bulalım. Sürtünme katsayısı her yerde aynı, 0,5'miş. Birincisini bulurken K'ya 0,5 diyorum ve tepki kuvveti 2'nin ağırlığı kadardır, yani 20'dir. Dolayısıyla Fs1'i buradan 10 Newton olarak buluyoruz. Fs2'yi yazarken de K'yı 0,5 olarak vermiş. Tepki kuvveti de zemine uygulanan dik kuvvet, yani ikisinin ağırlığı kadardır, 50 Newton. Buradan burayı da 25 Newton olarak buluyoruz. Şimdi ayrı ayrı sürtünme kuvvetlerini bulduk. Sonrasında burada şöyle bir şey oluyor. Şimdi bu F kuvvetiyle aşağıda 3 kilogram kütleli cisme etki etmiş. Bunu böyle çektiğiniz zaman yukarıda 2 kilogram kütleli cisim bu tarafa doğru gitmek isteyecek. Çünkü eylemsizlik ters yönde oluşmuş olacak. F ile çekiyorum. Eylemsizlik bu tarafa doğru oldu. Yani 2 kilogram kütleli cisme etki eden kuvvetler ne oluyor? F eylemsizlik, bir de bu tarafa doğru hareket ettiği için sürtünme de ters yönde oluşacak doğal olarak. Yani burada şunu söylememiz gerekiyor. F eylemsizlik Fs1'e eşittir diyeceğiz. Şimdi burada eylemsizliği M çarpı A diye yazacak olursak M 2'dir. A'yı A diye bırakıyorum. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğünde 10 bulmuştuk zaten. A'yı da buradan 5 bulacağız.
Şimdi birlikte hareket edebilmesi için ivmeleri eşit olmalıdır. Burası önemli. İvmeler eşit olmalıdır. Yani biz yukarıdaki ivmeyi 5 bulduysak aşağıdaki toplam net ivmenin de 5 olması gerekiyor. O yüzden F net eşittir M toplam çarpı A diyerek net kuvveti bulacağız öncelikle. Şimdi net kuvvet nedir? Bu büyük sisteme baktığınız zaman F kuvveti uygulanıyor. Bu tarafa doğru çekerseniz buradaki sürtünme de ters yönde oluşacak. O yüzden net kuvveti yazarken nasıl yazarız? F eksi Fs2 eşittir toplam kütle 5. İvme zaten 5 olmalıydı. Fs2'nin değerini 25 Newton olarak bulmuştuk. Burası da 25 yapıyor. 25 eksi 25'ten yani artı 25'ten 50 Newton olarak buluyoruz. Yani en fazla değeri 50 Newton olmalıdır bunların birlikte hareket etmesi için. Şimdi geldik buraya. Burada da cisimler arasında sürtünme var ve sürtünme katsayısı da 0,3'tür diyor. Şimdi buradaki sürtünme katsayısı 0,3 ise öncelikle buradaki bir sürtünme kuvvetini bulmamız gerekiyor. Fs eşittir K çarpı N diyoruz. K'yı 0,3 vermiş. Tepki kuvveti de 40. Sadece cisimler arasında sürtünme var. Evet. Yukarıdan tepki kuvveti de 40'tır diyorsunuz. O zaman ne geliyor? Burası 3 bölü 10 çarpı 40 diyorsunuz. 12 Newton olarak sürtünme kuvvetini bir buluyoruz öncelikle. Sonra bu cisimlerin birlikte hareket edebilmesi için diye soruyorsa ivmeleri eşit olmalıdır yine birlikte hareket etme koşuluna göre. O zaman F net eşittir M toplam çarpı A diyelim. Net kuvvet nedir? Net kuvvet sadece F uygulanmış oluyor buraya. Yani burada sadece F kuvveti uygulanıyor ve siz buna bu kuvveti uygularken sürtünme de bu tarafa doğru oluşmuş oluyor Fs1. O zaman ne diyeceksiniz? F eksi Fs1 diyeceğiz ama burada sistemin ivmesini bulmayalım. Sadece 4'e bakalım. F eksi Fs1 yani 12 eşittir. Sadece 4'e baktığım için 4'ün kütlesini yazıyorum çarpı A diyorum. Bir kere buradan bir kütle, bir denklem geliyor. Bir de büyük olan sisteme baktığım zaman da burada 6 kilogram kütleli cisme etki eden kuvvet sadece sürtünme kuvveti oluyor. Çünkü F buraya uygulanmıyor. Sadece yukarıdakine uygulanıyor. Dolayısıyla 6'yı etki eden kuvvet sadece sürtünme olduğu için 6 kilogram kütleli cisme ayrı bakıyorsunuz. F eşittir M çarpı A diyoruz. Uygulanan kuvvet sadece sürtünme ve sürtünme kuvvetinin değerini de 12 bulduk. 12 eşittir 6 çarpı A'dan ivmeyi buradan 2 buluyoruz. Şimdi ivme zaten eşit olmalıydı dedik. Dolayısıyla şurada yerine yazarsak eğer F eksi 12 eşittir 4 çarpı 2'den 8 oluyor. Buradan ne geliyor? 12 artı 8'den 20 Newton olarak buluyoruz.
Evet, sadece cisimler arasında sürtünme varmış. Sürtünme katsayısı da 0,4'müş. K ve L cisimlerinin yere göre ivmelerini sormuş. Şimdi bu ivmeler acaba birlikte mi hareket ediyorlar? Belki de birlikte hareket ediyorlar ya da ayrı ayrı hareket ediyorlar. Birlikte hareket ediyorlarsa ivmeler eşittir. Ayrı ayrı hareket ediyorlarsa farklı farklı ivme bulacağız. Şimdi bunların birlikte mi hareket ettiğini ya da ayrı ayrı mı hareket ettiğini bulmak için öncelikle başka bir işlem yapmamız gerekiyor. Şimdi bir sürtünmeyi bulalım. Cisimler arasında sürtünme varmış. Önce bir onu bulalım. Fs K çarpı N diyoruz. K değerini bize 0,4 olarak vermiş. Yani 4 bölü 10 diyorum. Tepki kuvveti de 20. Çünkü şuradaki ağırlığı alıyorum sadece. O zaman sürtünme kuvveti buradan 8 Newton olarak geliyor. Bunu burada bulduktan sonra aşağıdakine uygulanan, yani birlikte hareket ediyorlarsa eğer, buna uygulanan sadece sürtünme olduğu için şuna bakmam lazım. Fs eşittir M çarpı A diyorum. Sadece L cismine bakarak F eşittir MA denklemini yazıyorum. Ve sadece L'ye etki eden kuvvet sürtünme olduğu için buraya 8 diyeceğim. Uygulanan kütle 4'tür. Çarpı A diyorum. İvmenin 2 olması gerekiyormuş. Birlikte hareket etmeleri için maksimum ivmenin 2 olması gerekiyor. Sonra çözecek olursak eğer F net eşittir M toplam çarpı A diyeceğiz. Net kuvvet 20'dir. Toplam kütle 8'dir. Çarpı 2'den burası da ne oldu? 16 oldu. Yani burada şunu söylemiş oluyoruz. Maksimum ivme 6 çarpı toplam kütle 8 dedim, yanlış söyledim. 4, 6 olacak. 6 çarpı 2'den 12 Newton bulmuş oluyorum. Yani burada aslında 20 uygulanmış ama 12 Newton var. Yani bizim uyguladığımız kuvvet maksimum kuvvetten büyük olduğu için, 12'den daha büyük bir kuvvet uygulandığı için burada şunu söylüyoruz. Cisimler ayrı ayrı hareket ediyorlarmış. Yani ivmeleri ortak değil. O yüzden ayrı ayrı hareket ettiği için ayrı ayrı işlem yapacağız. Nasıl yapıyoruz onu? 2 kilogram kütleli cisme ayrı, 4 kilograma ayrı olarak bakacağız. 2 kilogram için F eşittir ma yazıyoruz. 2 kilograma etki eden kuvvetler nelerdir? 20, ne var burada? 20 var. Bir de F sürtünme var. Yani 20 eksi Fs eşittir 2 çarpı A diyoruz. Sürtünme kuvvetini zaten ne bulmuştuk? 8 Newton olarak bulduk. Şuraya 8 dersem 20 eksi 8 12 bölü 2'den ivmeyi 6 bulmuş oluyoruz. 4 kilogram kütleli cisme bakarsak da eğer buna sadece sürtünme etki ettiği için Fs eşittir M çarpı A diyeceğim. Sürtünme kuvveti 8'dir. Sadece 4'e baktığım için 4 diyoruz. İvmeyi de buradan 2 buluyoruz. Cisimler ayrı ayrı hareket ettiği için ivmeler de farklı oldu. O yüzden 6'ya 2 olarak bulduk.
Şimdi yatay düzlemde durmakta olan cisme uygulanan kuvvet zaman grafiğini vermiş. Hız zaman grafiğini soruyor bize. Şimdi hız zaman grafiğine geçmeden önce bunu şey yapabiliriz. Yani kuvvet zaman grafiği ise eğer F eşittir M çarpı A olduğu için bu zaten sabittir. F ile A da doğru orantılıdır. Yani biz bu denklemi değiştirip AT grafiğidir diyebiliriz buna. İvme zaman grafiği diye söyleyebiliriz. İvme zaman grafiğini biliyorsak eğer hız zaman grafiğine de geçiş yapabiliyoruz zaten. Hız zaman grafiğini çiziyorum şimdi. Ne olmuş burada? Önce 2F'lik bir kuvvet uygulanmış. 2F'lik bir kuvvet uygulanıyor. Sonrasında kuvvet ters yönde gidiyor. Eksi F, sonra artı F olarak uygulanmış. Yani burada şunu söylememiz gerekiyor. 2F'lik kuvvet uygulandığı zaman hızını atıyorum 2V'ye çıkardıysa ondan sonra hızını düşürmüş. Nereye düşürmüş? Eksi F'e kadar düşürdüğü için yavaşlayan bir hareket çizmem gerekiyor. Çünkü ivme aşağıya gelmiş. O yüzden bunun hızını V'ye kadar düşürdüm. Ondan sonrasında da tekrar artı yönde hareket ettiyse bu hız zaman grafiğini bir de yukarıya doğru çizip bir V kadar daha artırmış oluyorum. Şunları da yazacak olursak T1, T2 ve T3 dersem hız zaman grafiği de bu şekilde olmuş olacak.